Bugün konuşacağımız konu pazarlık sanatı. Pazarlık sadece alışverişte yapılan bir şey değil. Pazarlık sadece parayla alakalı bir şey değil. Tabii ki parayla da çok alakası var ve parayla alakalı olan kısmını da çok iyi bilmen gerekiyor. Ama pazarlığın en iyi yönü insan ilişkilerindeki yönüdür. İnsan ilişkilerinde pazarlığı bilmen hayatını çok kolaylaştıracak. Şuradan bir ana yola çıkayım, bakacağım sonra. Biraz gaz vermek lazım. Ana yola çıkarken her zaman gaz veriyoruz. Çünkü arkadan arabalar geliyor. Bu sağ şeritten orta şeritten sola geçerken de geçerli. Neyse. Pazarlık. Abi e, pazarlık sanatı herkesin bilmesi gereken bir şey. Bunu şöyle bir örnekle anlatarak başlayayım. Dilara geçenlerde bir işe giriyordu. Bunu hatta TikTok'ta ya da Instagram'da anlatmış olmam lazım. TikTok'ta ve Instagram'da beni takip edersen çok daha fazla paylaşımı anlık olarak görebilirsin. Dilara işe girmişti. Stajyer olarak aldılar önce. Çünkü Dilara hala öğrenci, bilgisayar mühendisliği. Stajyer olarak aldılar ve bunun neticesinde stajyerlere sadece yemek kartı veriyorlardı. Yani bir maaş verilmiyordu. Tamam, bir ay çalıştı normal öğrenciye. Ondan sonra dediler ki şu anda şirketimizde şöyle bir takım organizasyonel sıkıntılar var. Bazı şeyleri halletmeliyiz. Bir ay daha. Tamam, eyvallah dedik. Neyse, ikinci ayda yemek kartıyla çalıştı artık ama olmaz. Değil mi? Artık bir ücret verilmesi lazım iş için. Dilara şöyle söylüyordu. Ben zaten online çalışıyorum. Haftada dört gün çalışıyorum. Gerçekten de öyle. Haftada dört gün online çalışıyor. Böyle olduğu için çok fazla beni yoran da bir iş değil. Ben çok ücret talep etmeyeceğim dedi. on bin lira talep edeceğim dedi. Sayılar afaki. Yani sayılar örnek. Sayılar farazi. Ben de dedim ki tamam. Ama dedim sen bilgisayar mühendisisin dedim. Sen öğrenci de olsan dedim bilgisayar mühendisisin. Ve şirkete çok fazla katkı sağlıyorsun. E şirkete çok fazla katkı sağladığını da biliyordum ben. Çünkü çok fazla iş yapıyordu. Satış görüşmelerine de giriyordu. Müşteriyle de ilgileniyordu. Hem organizatör, organizatör diyeyim sana, sen daha iyi anla. Project management işte. Hem organizasyon yapıyordu. Hem mühendis tarafı da var. Hem yapılan işleri de anlıyor. Kodlamayı da biraz biliyor. O yüzden şirket için önemliydi ve çok fayda sağlıyordu. Ben de bunları söyledim. Dedim ki böyle olmaz. En azından asgari ücret talep etmen lazım. Sayılar farazi. Bunu da söyledim. Sen dedim dört gün çalışıyor olabilirsin. Online çalışıyor olabilirsin. Ama en azından asgari ücret talep etmen lazım. Zaten daha çok çalışıyorsan ya da yüz yüze çalışıyorsan daha da fazla. Mühendissin. Neyse. Ama dedi öyle olur mu falan filan. Dışarıdaki arkadaşlarıyla konuşmuş. Hepsi demiş ki şimdi işte iş bulmak çok zor. Kimse iş bulamıyor. Yemek kartıyla bile olsa çalış bence. Kaçırma bu fırsatı falan. Öyle karamsar bir ortam var. Karamsar bir durum var. Ben dedim öyle bir şey yok. Bak dedim Dilara.
Pazarlıkta en güçlü kişi her zaman masadan kalkabilecek olan kişidir. Sen dedim öğrencisin, mühendissin, notun yüksek, okulun iyi ve iş tecrüben çok yüksek. Daha önce başka yerlerde de staj yapmıştı. Burada da staj yaptı iki ay. İş tecrüben çok yüksek. Sen şu anda herhangi bir şirkete gidip direkt iş bulabilirsin. Ve sana iyi ücretler verirler. Bu şirkette çalışmak istiyorum ben dedi. Tamam dedim, o zaman şunu yapacaksın. Diğer yerlerle görüşeceksin. Teklifleri alacaksın. Ve bu şirkete şunu açıkça söyleyeceksin. Bakın şu şirket benimle görüşüyor. Bana şöyle şeyler vaat ediyorlar. Sen de bunu vaat edersen olur. Vaat etmezsen görüşürüz. Tam olarak bunu yaptı. Dedi ki benim görüştüğüm başka şirketler de var. Ve de başka şirketlerle de gerçekten görüştü bu arada. Pazarlık etti onlarla da. Ve de böyle böyle ben sizinle çalışmaya devam etmek istiyorum ama şartları bu şekilde güncellememiz lazım. Sonra ne oldu? Dilara benim söylediğimi yaparak, pazarlık sanatını ustaca kullanarak önceden kabul edeceği ücretin neredeyse iki katı bir ücretle işe başladı. Pazarlık sanatını kazandı yani. Başka bir örnek daha vereyim. Amerika'da work and travel yaparken farklı işler arıyorduk yan iş olarak. Gidiyoruz, iş yeriyle görüşüyoruz. İş yerinin sana sorduğu soru şu ücret konuşulacağı zaman. Önceki işinde ne kadar para alıyordun? Atıyorum saatlik on dolar dersen sana on bir dolar, on iki dolar verecek. Saatlik on beş dolar dersen sana on altı dolar, on yedi dolar verecek. Çünkü adam şunu biliyor. Sen önceki işin ya da şu an anlık olarak çalıştığın iş varsan ve orası sana yeni iş daha az para verirse seni tutamaz. Bunu biliyor. O yüzden her zaman seçenekleriniz olması gerekiyor. Fazlaca seçenekleriniz olması gerekiyor. Seçenekleri değerlendirebilecek durumda olmanız gerekiyor. Ve size gerekli şartlar, istediğiniz şartlar sunulmazsa orayı terk edebilecek, masadan kalkabilecek, ceketi alıp gidebilecek gücünüz olması gerekiyor. Pazarlık sanatı budur. Pazarlıkta en güçlü taraf her zaman kalkıp gidebilen taraftır. Senin de kalkıp gidebilmen gerekiyor. İş ilişkilerinde böyle. Ya da bir esnafla konuşuyorsun diyelim ki. Mal alacaksın. Büyütelim, araba alacaksın. Adam dedi ki araba iki buçuk milyon. Sen adama şunu diyeceksin. Dostum araban güzel. Ben bu arabayı almak istiyorum. Ama şu anda piyasanın durumu böyle böyle böyle. Emsalleri şöyle şöyle şöyle. Senin arabaya benim verebileceğim miktar en fazla iki milyon diyeceksin. Adam zaten diyecek ki sana öyle şey mi olur, öldürme malımızı iki milyon falan filan. Buna çapalama deniyor. Chris Voss, Split the Difference isminde bir kitap var. Türkçesi Sen Bitti Dediğinde. F B I arabuluculuk ve rehine operasyonlarında çalışan bir pazarlık uzmanı.
Çapalamak. iki milyon dediğin zaman bu sefer adam tabii ki ona karşı çıkacak. Sonra biraz daha konuşursun. Dersin ki tamam iki milyon iki yüz. Ben bu arabaya iki milyon iki yüz veririm. Adam yine der olmaz falan filan. Tamam, aklında bulunsun teklif. Telefonum her zaman açık. iki milyon iki yüze okey dediğin anda bu işi hallederiz. Bunu diyeceksin adama. Ve o arabanın emsalleriyle görüşeceksin. Gerçekten görüşeceksin ama. Onlara da aynı teklif yapacaksın. Elinde birden fazla koz olması gerekiyor her zaman. Aynı arabadan beş taneye bakıyorsan sen o bir tane adamın belirleyeceği fiyata bağlı kalmak zorunda kalmazsın. Fiyatı sen belirlersin. Çünkü beş tane seçenek var. O beş tane seçeneklerden en azından bir iki tanesinin arabasını çok satmak istiyor olacak. Bazı satıcılar evet öylesine koyar ilana. Pahalı gelirse satmak ister sadece ama bazıları gerçekten satmak isteyecek. Ha, konu dışı ama araba satacaksınız da arkadaşlar fiyatında satın. Hızlı satın. Girin ilana. Sizin arabanın yılında, sizin arabanın kilometresinde ilanlara bakın. En düşük olan kaçsa onun biraz daha altına koyun. Araba böyle satılır. En düşük ilandan satılır. Arabayı hızlı satarsan kazanırsın. Evet, ticaret için alıyorsan, al sat yapıyorsan da ucuza satabilmek için ucuza alman gerekiyor. Bu da başka bir videonun konusu. Oto al satçı birkaç arkadaşla video mu çeksek? Güzel olur aslında, çok isterim. Severim de zaten, arabalara ilgiliyim. Pazarlık sanatı böyledir. Sosyal ilişkilerde ve kadın erkek ilişkilerinde de pazarlık sanatı böyle. Ben iki yıldır, üç yıldır burada yayın yapıyorum. Sadece YouTube değil, Instagram ve TikTok'ta. iki bin yirmi ikiden beri TikTok'tayım. Ben burada yayın yapıyorum uzun süredir. Ve yayınlarımda her zaman ne diyorum? Birden fazla kadınla ya da birden fazla kızla flörtleşmelisin, görüşmelisin. Niye? Çünkü abicim seçeneklerin olmalı. Eğer seçeneklerin olmazsa o kadın senin seçeneğin olmadığını hisseder. Ve ona göre davranır. Bunun gibi. Ya da sen fazla ilgi verirsin tek seçenek kullanırsan yanlışlıkla. Bunun gibi. Tabii ki sevgililik aşamasına gelindikten sonra diğerleriyle görüşmeyi bırakacaksın ama yeni tanışılırken birkaç gündür, bir haftadır tanıdığın kadına hayatının kadını karınmış gibi davranmayacaksın. Diğer seçenekleri de değerlendireceksin. Bu da pazarlık sanatı. Diyorum ya, masadan kalkabilecek gücünün olması gerekiyor. Birden fazla kız olursa masadan kalkabilecek gücün olur. Ceketini alıp gidebilecek gücün olur. Kız sana diyelim ki saygısızlık yaptı. Ya da istemediğin bir şey yaptı. Sorun çıkarttı. Haydi görüşürüz. Bak, pazarlık sanatı budur aslında. Haydi görüşürüz yapıyorsun kıza. Haydi görüşürüz demek kızın sana o hareketi yapamayacağını göstermiş oluyor. Bunun neticesinde belki kız pişman olup e, hareketini düzeltebilir de. Düzeltmeyebilir. O kıza kalmış. Ama sen bu şekilde pazarlık sanatında iyi bir yere geçersin. İş hayatındaki pazarlıkları konuştuk. Esnaf alım satımdaki pazarlıkları konuştuk. Kadın erkek ilişkilerindeki pazarlıkları konuştuk. Genel olarak böyle. Pazarlık hayatın içinde, her alanında var. Pendik'e kadar da geldik arabayı süre süre. Sohbetimiz güzel oldu bu videoda.
Bu bahsettiğim kitabı okuyabilirsiniz. Sen Bitti Dediğinde. Kitabın ismi bu. Kitapta pek çok teknik anlatılıyor. İşte bu çapalama yöntemi gibi. Birkaç tane daha teknik vardı. Şu an hepsi aklıma gelmedi tabii. Pazarlığı kullanmalısın. Kendini de pazarlamalısın aslında. <laughs> Kendini pazarlamalısın deyince çok hoş olmadı tabii ki de. Yani kendinizi satmayı bilmeniz lazım arkadaşlar. İş hayatında da, kadın erkek ilişkilerinde de. Zaten her şey birdir hayattaki. Sosyal dinamiklerin hepsi birdir. İş hayatında da bunu kullanırsın, esnafsan da bunu kullanırsın. Bir işi yapabiliyormuş gibi görünmek çok önemlidir. Mesela iki kişi olsun. Bu örnekte Mert Başaran Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabındaydı. Güzel bir iş var. Bir iş teklif ediliyor. A ve B kişisi var. A kişisi çok zeki, çok çalışkan, çok dürüst. Ona götürüyorlar işi. Not ortalaması çok yüksek olduğu için. A kişisi diyor ki ya diyor bu iş zor diyor, ben yapabilir miyim bilmiyorum. Biraz daha gelişeyim, yüksek lisans yapayım öyle geleyim bu işe. O işin de maaşı çok yüksek. Tamam diyorlar, B kişisine götürüyorlar. B kişisinin durumu A kişisinden daha düşük normalde, notları vesaire. Ama diyor ki B kişisi özgüvenli ve kendini satmayı biliyor. Tamam diyor, ben bunu yaparım ya diyor. O an yapmayı bilmiyor o işi. Ama tamam diyor, ben bunu yaparım. Sonra gidiyor o işi yapmayı öğreniyor. Düşe kalka bir şekilde hallediyor işi. Öğreniyor ve o işte devam ediyor. Sonra ne oluyor? Oradan o işten büyük maaşı almaya başlıyor B kişisi. A kişisi ne yaptı? Gitti, uğraştı, geliştireyim kendimi falan filan dedi. Ama bir daha o fırsat gelmedi ona. Taksiciler adam değil. Üzgünüm yani, taksici varsa aranızda. Adam değil. Ben bunu bir selektör manyağı yapacağım. Mecburum yani. Yani buna izin yok. Sonra da diyorlar ki neden Oğuz Alper Öktem'i bu kadar seviyorsunuz? Neden böyle takip ediyorsunuz? Al. Herkes orada sola sıra beklerken geliyor en öne giriyor. Trafik trafik şeyi de yok. Sıkışıklık da yok yani. Neyse. O korku ona yeter. Aslında çakar olacak böyle durumlarda araba. Zınk diye açacaksın arkasından da. Kendinizi pazarlamayı bilin yani. Kendinizi iyi göstermeyi bilin. Bir iş geldiğinizde karşınıza önce onu yapabileceğinizi söyleyin. Sonra yapmayı öğrenin. Avukatlıkta da böyle. Aslında bunu hukuk fakültesindeki hocam da söylemişti. Ben yaparım ya diyeceksin. Sonra yapmayı öğreneceksin. Bu da aslında bir nevi pazarlık sanatının parçası. Videonun başlığında pazarlık sanatı koymayı düşünüyorum. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Videonun faydalı olduğuna eminim. Umarım hoşuna gitmiştir. Başka videolarda ne konuşmamı istiyorsan yorumlara yaz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Keçeli ile Araba Sohbetleri yayındaydı. Görüşürüz.